Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine GG Skins'teyiz ve bugün 300 dolarlık bir site bakiyemiz var ve bunu katlamaya çalışacağız. Ek olaraktan çekiliş sonucunu da açıklayacağız ve bunun yanında da bedavadan 5 tane kasa alınıyor mu yoksa <laughs> alınmıyor mu bunu deneyeceğiz. Çünkü çok fazla alamayan olduğunu gördüm, yorumlarda belirtmişsiniz. Ben de siteye sordum, artık bir problem yok, alınıyor olması lazım gibi bir yanıt aldım. Şu anda ekrana koymuşumdur sesini. Biz de bir deneyelim. Çünkü site diyor ki 5 tane kasa vereceğim ben sana diyor. Bu arada yeni uyandım. Sesim birazcık şey olabilir. Sıkıntı yapmayın. Arkadaşlar buraya gerekli olan bütün bilgileri giriyorsunuz. Sonra change demeden önce ilk önce link mi diyoruz? Change diyoruz. Profile update dedik. Link dedik. Şimdi e-mail'ımıza bir tane doğrulama linki gelecek. Gelin bir ona da hemen bir bakalım. Linki tamamlıyoruz ve doğrulamış oluyoruz. 5 tane kasamı verdiğini söylüyor. Continue diyorum ve 5 tane kasamı zaten anında açıyor arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane kasanızı açabilirsiniz. Tabi bir şey çıkmadı bize şansa. Ama tamamen şans işi bu. Yani çeviriyorsunuz, bedavadan şansınızı deniyorsunuz. Ben sell now yapacağım çünkü yapacak bir şey yok. Ama 5 tane kasayı açabiliyoruz. Her şey hallolmuş durumda. Önceden de açılıyor muydu yoksa bug'da mıydı bilmiyorum. Şu anlık bir problem yok gibi. Yani halledildi gibi bir yanıt verdi zaten, ekrana koydum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Gelin sizlerle birlikte bu M4A4 Neo Noir'in çekilişinin sonucunu açıklayalım. Çekilişin yapılı videosuna tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Ardından klasik sitemize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve fetch'e tıklıyorum. Umarım M4A4 Neo Noir'i olmayan birisine çıkar. Şimdiden hayırlı olsun. Ve kazanan Arthur 311. Bu şey değil mi lan? Eray var ya, kendini müzisyenin arkadaşı olan Eray'ın önceden benzetildiği çar, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bıçak çekilişi gelsin artık. Bıçak çekilişi gelecek artık arkadaşlar bu kanala. Ama henüz biliyorsunuz ki öyle bir katlama yapamadık. Bu gördüğün M4A4 Neo Noir'i sen kazandın. Discord'dan bana ulaş, yorumu senin olduğunu doğrulayalım. Bu güzelliği sana hemen teslim edeyim. Ama arkadaşlar bu güzelliği kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere yine mükemmel bir hediyem var. Bu görmüş olduğunuz Anubis Legion'u görevde kullanmışız, sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Biliyorum birazcık ucuz ama takas bonu olmayan tek bu var envanterimde şu an. O yüzden yapacak bir şey yok. Sonraki videoda daha güzel bir çekiliş yapacağım. Umarım bıçak çekilişini yapabiliriz artık sonraki videoda. Bu gördüğünüz Legion of Anubis'in girişine katılmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Videoyla alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Hepsi bu kadar. O zaman artık videomuza devam edelim. Bu arada GG Skins'te arkadaşlar ilk defa giriyorsanız açıklamalardaki linkten girebilirsin ve buraya gelip aludhx cs değil bak, bunu unutma. Aludhx yazacaksın ve set code diyeceksin. Sonrasında sana %5 yatırım bonusu verecek. %5 yatırım bonusu küçük gibi gelebilir ama gerçekten bayağı bir etki ediyor arkadaşlar. Hem sitede bedavadan yapabileceğiniz çok fazla şey var. Bak şu rewards kısmına giriyorsun. Burada level'ına göre şey yapıyorsun. Chopper case, bopper case muhabbeti var. Open case demek için Discord hesabımı bağlamam gerekiyor. Sonra adamların bildirimlerini açarsan, sitenin bildirimlerini açarsan her gün bir tane kasa açıyorsun vesaire vesaire. Belki böyle farm yaparsın, katladıktan sonra da skinlerini çekersin. Orası sana kalmış. Şuna bir katılalım. 0. Niye borrow yapıyor? X'le hemen oynayalım.
Bu arada gerçekten bu sitede tamamen adil ve dürüst bir site arkadaşlar. Fairness'ını buradan kontrol edebilirsiniz. Hani hiçbir problemi yok. Farm kasası açmış Üstad. Turbo mod açmış. Daha hızlı dönüyor. İyi. Vurduk bir tane. Söylediğim gibi bu video birazcık böyle durgun olabilir. Çünkü hani gerçekten yeni uyandım. Video yapmam lazım. Bu aralar birazcık yoğunluktan dolayı uyku düzenim çok kaydı arkadaşlar. Sanırım kazandık ama ne kazandık? Yani çok tabii ki az kazancımız yok. Adam kötü bir battle açmış arkadaşlar. Yani battle'ları iyi açmak lazım, iyi seçmek lazım. Bu arada 18 yaşından küçükseniz bu tarz sitelerin yanına bile yaklaşmayın. Abi giremedik. Bin diye biri girdi. Bu arada GGSkins de gayet aktif site arkadaşlar. Çok fazla oynanan bir site. Yurt dışında özellikle. Avrupa, Amerika taraflarında çok fazla tercih edilen bir site. Çünkü arkasında büyük bir gambling site var. O yüzden adamların fazla parası var. Önceden ben bu siteden teklif almıştım. Kabul etmemiştim. <coughs> Bunun sebebi fair play sistemi yoktu. Hani şu fairness dediği kalkan muhabbeti var ya, o yoktu. Artık geldi. Gelince ben de dedim ki niye kabul etmeyelim. Çünkü adil olduğu zaten kanıtlanmış oluyor arkadaşlar bununla birlikte. Siz her kasayı açtığınızda bir tane zar atıyormuşsunuz gibi düşün. Senin bir biletin var. O biletin aralığındaki item gelirse de paranı alıp katlıyorsun. Kaç şans bu ya? Bu kaç? %27 şans. Yani zaten şans oranlarını görüyorsunuz. Birazcık farmlayalım. Bugün fazla bakiyemiz var. Farmlamaktan zarar gelmez. En azından bu. Şey yapalım. Neon Drift'i ben Battle'a koyayım. Çünkü hoşuma gitti. Şuradan arkadaşlar Battle ve Box yapın. Diğerlerine girmeyin, hiç gerek yok. Şöyle bir tane Battle'ımızı alıştıralım. Umarım buradan aratabiliyorumdur Neon Drift'i. Neon Drift. Aynen, bunu buradan böyle koyabiliyoruz. Abi bundan 5. Ben bundan bir 10 tane atayım. Kalanı da borrowlarız ya. Borrow money yapalım. Borrow money'i açalım. Buradan zaten borrowlamak güzel. Borrow olayını benim sevdiğimi bilenleriniz vardır. Ben borrow olayını hani gerçekten çok seviyorum borrow olayını. Bu arada online sayısı falan tamamen gerçek. Öyle diğer siteler gibi 400 online'ım var, 500 online'ım var değil. 50 tane online'ım var. Adam mütevazi şekilde burada sana her şeyi zaten açıklıyor. Çok farklı oyun modları var ama biz bugün klasik oynayalım. Create Battle. Ah be, birebir açtım. Cancel cancel. Birebir açtım. Birebir. Birebir olmaz. Birebir olmaz. Birebir battle yapmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Neon Rider mıydı? Sanırım Neon Rider'dı. Neon Drift mi? Bu arada bundan sonraki GGSkins videosu tamamen hani kendi attığım bir parayla olacak. Son site bakiyesiyle deneme videosu diyebiliriz bunu arkadaşlar. Yine Borrow'u açalım ve şuradan %50. Hatta %40 kafi ya. Yüzde şöyle iyidir, şöyle iyidir. Yetmiyor.
%47 yetiyor. Bu şekilde yollayalım. GG Spin'le bilmiyorum ya. Bilmediğimiz çok fazla şey var arkadaşlar sitede. Şunları hemen şu botları çağıralım. Bu arada botlar hızlı geliyor. Zaten aslında şu anda battle kimin kazandığı belli. Zaten zarlar atıldı. Her sitede olduğu gibi arkadaşlar bir animasyon izliyorsunuz. Ama umarım biz kazanmışızdır. Güzel. Burası güzel. Unutmayın ki paranın yarısını alacağız. Bunu unutmayın. O yüzden 10 kasadan en azından birinin rare drop vurması lazım. Bu kasanın parası zaten karşı tarafta zarar ediyor şu an. Böyle olmaz. Güzel. Biz bir tane çaktık. Karşı taraf son anda bıçak vuramazsa çok güzel olacak. Hadi hadi hadi. Okey. Bir tane daha vurdum. Bugün ticketlarım aslında açık ama normal açarken vuramıyorum. Battle'dan vurabiliyorum. Sanırım. Güzel. Biz çok iyiyiz ya şu an. İşte acıdı mı bize, ne yaptı? Umarım kendi bakiyemle oynarken de böyle davranırsın site. Ne diyorsun? Oğlum bunlar geldi sandım. Uyku <laughs> semesi olunca böyle oluyor arkadaşlar. Vallahi alt taraf geldi sandım. Altline gelseydi çok iyiydi. Yani nacizane küçük bir farkımız var. Ama her an her şey olabilir. Yani şu gelse adam 1000 zaten. Onun şansı gerçi o kadar da fazla değil ama tek tek tek. Tamam, battle bizde. Battle bizde. Ne kazandım peki? Güzel kazanmışım. Vallahi güzel. Şuradan hemen şöyle bir gelelim. Bunları hemen bir satalım. 306'dayız. Gayet iyiyiz bu arada. Bir battle daha açalım ve pahalı bir battle açalım. Bugünün son battle'ı olsun. Ve bunu da sevdiğim modlardan birisi olan terminal mod ne oluyordu? Final claims. Kim daha yüksek çekerse. Crazy mod ne oluyor? En az çeken, yani terminal mod kim en sonunda yüksek çekerse o alsın. Terminal moda girelim. High to low yapmış burayı. Okey abi. Biz ne istiyoruz buradan? %5. Gelirim. Yok, bunu shared yapalım. Bunu shared. Bu terminal açılmaz ya. Crazy mi? Shared yapalım. Tamam mı? 3 oyunculu. Shared yapalım. Birazcık borrow. Bu da şey arkadaşlar. Shared modun olayı şu. Çok borrow. Okey. Shared modun olayı şu. Hepimiz çıkarttıklarımızı paylaşacağız. 11 tane ekledik. %5 şans, %50 oranında gelme ihtimali var. Tabii ki bu uzun vadede yani <laughs> %50 olmuyor yine de. Her türlü %5. Değişen bir şey yok. Ama 11 kasadan da bence %5'i tutturmamız lazım. Hani birimiz tutturalım en azından. Gönül ister ki 2 tane vuralım derken geldi bir bot 6'ya. Çok iyi. Çok iyi.
Çok iyiyiz. Hadi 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 bir tane daha vursak. Bu bizi kurtarmaz şu an. 120 falan alırız. Bir de Barrow'u var buranın değil mi? Evet. Evet. En azından bir tane daha vurmamız lazım. Kötüymüş ya. Ben böyle tam ben Lightning Strike'ın bu kadar ucuz olacağını tahmin etmemiştim. Ucuzu geldi bize ya. Hadi be GGSkins. Bizi mutlu et. Ben böyle farm kasalarını çok seviyorum bu arada. Hani kazandığında gerçekten seni çok mutlu ediyor. Mükemmel. Mükemmel. 590 bin. Yani şu an güzel ilerliyoruz. Bu arada hani söylediğim gibi sizde de her şey böyle işleyecek diye bir şey yok. %5 çünkü bu çok düşük bir oran. Şanslıyız ki geliyor. Gelmeye de bilirdi. Gelmeseydi bir sentlerimizi <laughs> alır giderdik yani. Hadi sondan bir tane daha vuruyor. Yes be oğlum. Yes be. Bot 6. Biz 409 aldık. Paşalar gibi de bakiyemizi olduk. Yani arkadaşlar her zaman söylerim. Kasa açma sitelerinde 1,5 katı çok okeydir. Alıp gideceksin. Bak 1,5 katını mı yaptın? Kaç. Bir daha yaklaşma. Çek paranı. Sonraki gün bir daha oyna. Sonraki gün bir daha şey yap. Ama çek paranı. Şu adamın da Battle'ına bir girelim. Sıfır barolsuz. Shared girmişiz. Garip. Bot çağırır umarım. Çağırmıyor. O yüzden Battle'dan çıkalım. Hani adamın keyfini mi bekleyeceğiz? Öyle düşünün. 1,5 katı olduğunda çıkın arkadaşlar. 1,5 katından daha fazlanız var şu an. Yani gayet iyi. Bu arada nasıl skin çekeceğimizi ben bilmiyorum bu siteden. Ona bakacağım şu an. Sanırım sadece çıkanları çekebiliyoruz ya da farklı bir sistemi olabilir. Zaten onu şeyden anlayacağız. Nasıl söylenir. Gerçek bakiyeyle oynadığımızda onu da göreceğiz. Şu anlık 5 kasa muhabbetini çözdük. Onu da bence çözeriz yakın zamanda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.